Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta Türkmenistan Petrol ve Gaz Forumu düzenlendi. Küresel enerji güvenliği, uluslararası yatırımlar ve stratejik ortaklıkların konuşulduğu foruma çok sayıda ülkeden yetkililer ve büyük enerji şirketlerinin temsilcileri katıldı. Türkiye'yi BOTAŞ Genel Müdürü Abdulvahit Fidan temsil etti.
Türkmenistan Petrol ve Gaz Forumu'nda enerji güvenliği, yatırımlar ve bölgesel işbirliği masaya yatırıldı. Açılış konuşmasını yapan Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Batır Amanov, ülkesinin uzun vadeli enerji stratejisini aktardı. Forumda Türkiye'yi BOTAŞ Genel Müdürü Abdulvahit Fidan temsil etti. Fidan konuşmasında Türkiye'nin enerji altyapısında geldiği noktayı ve bölgesel işbirliği kapasitesini anlattı.
Yüksek basınçlı doğalgaz boru hatlarımız on üç bin kilometreden yirmi bin kilometreye, depolama tesislerimizin toplam kapasitesi iki nokta sekiz milyar metreküpten beş nokta sekiz milyar metreküp ulaşmış olup, bugün Avrupa'da Bulgaristan, Romanya, Macaristan'a boru hatlarıyla, bunlara ilaveten Kuzey Makedonya ve Sırbistan'a da kara tankeriyle doğalgaz ihracatı yapılmaktadır. TANAP boru hattı ile Avrupa'ya sevk edilen doğalgaz miktarı elli milyar metreküpü aşmıştır. BOTAŞ ile SOCAR'ın işbirliği neticesinde hem Nahçıvan'a hem de Suriye'ye gaz arzına dair son derece stratejik iki önemli projeyi devreye aldık.
Fidan, Türkiye'nin bölgesel enerji arz güvenliğinde kilit bir aktör haline geldiğini belirtti. Türkmen gazının uzun vadeli projelerle Türkiye'ye ulaştırılmasının sadece iki ülke için değil, tüm bölge için stratejik önem taşıdığını vurguladı.
Türkmenistan doğalgazı ise bizim için çok özel bir konumdadır. Devlet büyüklerimizin bize koyduğu hedef, Türkmen gazının çok daha uzun vadeli ve daha büyük hacimlerle Türkiye'ye ulaştırılmasıdır.
Forumda ayrıca dünyanın en büyük doğalgaz rezervi olan Galkınış sahasındaki yeni yatırımlar anlatıldı. Yıllık on milyar metreküp kapasiteli dördüncü fazın devreye alınmasıyla Türkmenistan'ın Çin'e doğalgaz ihracat kapasitesinin altmış beş milyar metreküpe yükselmesi hedefleniyor.
Energiýa, innowasiýa, ösüş şygary bilen geçirilýän maslahat geljekki Türkmenistanyň energetika pudagyna dünýä bazarynda tutumly gazyň orny hem-de geljekki maýa goýum mümkinçilikleri bilen baglanyşykly mowzuklary öz içine eksport ugurlaryny açmak, ýurduň geosyýasy energiýa çytlygynyň ýokarlandyrmagyna goşant goşmakdyr.
Kalkınma sloganıyla düzenlediğimiz bu forum ile Türkmenistan, enerji sektöründeki potansiyelini küresel yatırımcılarla daha geniş bir platformda paylaşmış oldu. Bu nedenle O G T iki bin yirmi beş Türkmen petrol ve gazının gelecekteki yatırım fırsatları için büyük önem taşıyor.